Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuzu devreye sokacağız. Bu hangisi olacak? iPhone Pro Max online olarak Pro Max satın aldım. Oh, kedimizle bugün sunumumuzu yapacağız. Bugün yani Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid'den dolayı bütün storelar kapalı. Buna Apple Store'lar da dahil olmak üzere sadece online satışlar mevcut oluyor. Bu online satışta da biz de nasıl bir alım yapabiliriz diye düşündük. Ve biz de bunu bu şekilde online olarak satın aldım. Şimdi bunun kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Tabi bize bugün Romeo eşlik ediyor. Kedimizin adı Romeo. Biz bunu böyle arada ara seviyoruz. Videomuza ekleyeceğiz bundan sonra, değil mi Romeo? Romeo merhaba de. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımımıza geçelim. Neredeyiz arkadaşlar? Biz Miami'deyiz. Miami'de bunu nasıl satın alabiliriz? Bu Amerika'nın her yeri için geçerli. Şimdi biz ürünümüzü satın alıyoruz online olarak. Bir iş günü içerisinde teslim ediyor Apple Store. Bunu nasıl yapıyor? Hemen UPS ile direkt adresinize kargoluyor. Ben cuma günü almıştım. Hafta sonu girdiğinden dolayı pazartesi günü elime geçti telefon. Şimdi bu kutu açılımını gerçekleştirelim. Grey diye tercih ettim. Space Gray rengi benim hoşuma giden bir renk. Pro Max 256 GB'lık olan modelinden. Şimdi bunun kutu açılımını gerçekleştirelim. Elimizde ne var görelim. Şimdi kutumuzdan ilk defa açılımını yapıyoruz. Bizi güzel bir görsel karşılıyor. Tabi biraz büyük. Yani arkada bizi 3 tane kamerası karşılıyor. Bu üçlü kamera bize gerçekten çok büyük optik zoom, mikro çekimler yapmamızı sağlıyor. Bu özelliklerini zaten hepimiz biliyoruz. Çok önce çıkan bir telefon. Geçen Eylül'de tanıtılıp Kasım gibi satışa sunulmuştu. Online satışa. Şu an telefonumuz Pro Max bu şekilde kutusundan çıkıyor. Bizi içerisinde neler var? Şimdi kullanım kılavuzu var. Bizi bu ilgilendiriyor mu? Genel itibariyle hiçbir Türk'ü bu ilgilendirmez. Kılavuzu bizi ne zaman ilgilendirir? Çok olağan dışı bir durum oluştuğunda, telefonumuzda çözemediğimiz bir durum varsa kesin o zaman açar bakarız. Ondan önce telefonu sıfır alan açıp da biz kullanım kılavuzunda ne varmış demeyiz. Bu şekilde içerisinde arkadaşlar etiketi çıkıyor. Etiketini zaten kullanıcıların bir yerlere yapıştırdığında görüyoruz. Sim kartını aktif edebilmemiz için, açıp kapayabilmemiz için bir aparat geliyor.
Şarj cihazımız Amerika olduğu için bu şekilde. Biz bunu 1 TL'lik bir aparatla Türkiye versiyonuna, yani Avrupa versiyonuna döndürebiliyoruz. Evet, kulaklık çıktı. Ben bunu beklemiyordum. Bu kulaklık yine kablolu. Şarj girişinden, aynen şarj girişiyle kullanılabilen bir kulaklık çıkıyor. Bluetooth üzerinden bağlantılı kulaklıkları da mevcut olduğundan dolayı biz bütün herkes muhtemelen onu kullanıyor. Ki ben onu kullanıyorum. Çok etken, yani kabloyu ortadan kaldırmak gerçekten çok büyük avantaj bizim için. Neden büyük avantaj diyorum? Çünkü kulaklığı açtığınız anda direkt arkadaşlar ne yapıyor bize? Bağlantımızı direkt sağlıyor. Hemen yanımda vardı. Evet, odamda kalmış. Onu da göstereceğiz. Evet, içerisinden yine şarj cihazı çıkıyor. Arkadaşlar burada önemli bir noktaya değineceğim. Apple yine bir değişikliğe gitmiş. Muhtemelen artık USB girişi değil. Type-C, aynen Type-C'ye geçiş yapmışlar. Type-C dediğimiz olay biliyoruz zaten. Bütün Android yeni telefonlarda hep Type-C şarj cihazını kullanıyorlar. Ne gibi bir ekstra özelliği var? Hızlı şarj etmeye yarıyor. Hızlı şarj özelliğinden dolayı artık herkes Type-C'ye geçti. Apple'da bunu bu telefonda görmüş oluyoruz. Tabii bir alt modelinde bu yoktu. Bunun 11'den sonra geldi ve devamında 12 olarak da devam edeceğini tahmin ediyorum. Gelelim telefonumuza. Telefonumuz gerçekten güzel bir görüntüsü var. Rengi beni çok cezbetti. Space Gray, yani böyle tam bir siyah da değil. Şöyle görüyoruz. Tam bir siyah da değil. Böyle grimsi bir siyah var. Yani benim tam istediğim özellikte. Hani çok parlak siyahlar oluyor. Onları ben pek sevmiyorum. Açalım telefonumuzu hatta. Açılacak mı tabii. Gerçi şarjla birlikte geliyor. Evet, şu anda açılımın gerçekleşiyor. Normalde vergisiz fiyatı 1299 dolar. Yani şu anda bu 256 GB olduğundan dolayı. Miami'de yaşadığım için Miami'de bunun vergisi %7 arkadaşlar. O yüzden ben buna 1347 dolar ücret ödedim. Yaklaşık olarak tam hani 47-50 de olabilir. Ben öyle hatırlıyorum. Tabii burada size bahsetmem gereken bir durum daha var. O da çok güzel bir özellik. Eğer Apple'dan hesabınız varsa, ki Wallet kullanıyor musunuzdur bilmiyorum ama kullanıyorsanız size Apple üzerinden alım yaptığınızda %3 olarak cashback geri veriyorlar. Yani cashback dediğimiz olayda sen buna 1000 dolar ödüyorsan diyor ki 30 dolarını ben sana geri hediye ediyorum diyor. Bu 30 doları nerede kullanabiliyorsun? İstediğin her yerde kullanabiliyorsun. Apple Pay üzerinden de kullanabilirsin. Ki Amerika'da yaşayan biri olarak biz Apple'dan kredi kartlarımızı da aldık. Mesela bu kredi kartına direkt ödeme olarak da yapıp geri ödüyorlar. O yüzden bu bana nasıl geldi? Toplamda bir 37-40 dolara yakın bir geri ödeme yaptılar.
Yani ben 1300 dolara bu telefona sahip olmuş oldum. Aslında vergiyi bir nevi oradan geri iade etmiş gibi de oluyor. Hatta şimdi video çekerken arkadaşlar çok eksantrik bir durum oldu. Bu telefonu açtığımdan dolayı benim şu anda aktif olarak kullandığım telefona bilgi geldi. Yeni bir telefonu aktif ettin. Bunun bilgilerini buna aktarmak ister misin gibi bir uyarı geldi. Şu an bunu bilmiyordum. Çok güzel bir özellik olduğunu da şimdi fark etmiş olduk. Bu beni bayağı mutlu etti şu anda. Hiç telefonu laptopa da bağlamama gerek kalmayabilir. Tabii bunu çekeceğiz. Bu arada şarjı full geldi. Arkadaşlar ekrandaki çentik güzel bir lokasyonda yapılmış. Tabii bu mesela Samsung'larda hiç yok. Tabii şuradaki çentik hiç yok. Böyle olunca bence o Samsung'lardaki daha güzel oluyor. Hani bu şekilde olması ne bileyim biraz tasarım gibi ama hani hiç olmasa daha güzel. Full ekran olsa. Ki home tuşunun kalkmış olması zaten çok önceki serilerden başladı kalkmaya. Bir de ülke eyalet seçimlerini yaparak kurulumunu tüm Apple kullanıcıları gibi hepimiz biliyoruz. Şimdi bu özelliklerini zaten Apple'ın bütün özelliklerini herkes biliyor. Yani tek tek şu megapikseli varmış, bilmem ne varmış dememe gerek yok. Ben sadece kutu açılımını yaptım ve korona etkisiyle beraber telefon alımı nasıl olur? Hani Apple'lar nasıl işlem yapıyor? Bunun bir örneği olarak göstermek istedim size. Şimdi bunu gördük. Apple'ların nasıl satış yaptığını, çok hızlı satış yapıyorlar ki bu olması gereken bir şey. Hani normalde de böyle miydi? Evet, tabii ki de böyleydi ama şu korona günlerinde hani bütün sistemler online'a dönüştüğü için tüm kargolarda aksama olabilir mi diye düşündüm. Ben dedim ki geç gelir muhtemelen ama gerçekten aldığım günün ertesi günü, hani ben cuma günü aldım, pazartesi elime geçti ama normalde yazan bir iş günü içerisinde elinize ulaşır dediler. Gerçekten de bir iş günü içerisinde elime ulaştı gibi de düşünebiliriz. Şu anda benim söylemek istediklerim bu kadar. Tanıtımımızı yaptık. Arkadaşlar biz neredeyiz? Miami'deyiz. Miami hemen downtown, şu gördüğümüz karşı taraf downtown. Burası da Coral Gables'la Miami'nin köşesi diye geçiyor. Buradan size video açılımımızı yaptık. Romeo da size bir şeyler söylemek istiyor. Evet Romeo. Romeo'muz burada. Romeo'muzla beraber size hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Romeo, bak Romeo. Romeo, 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 Romeo.